Neyse. Tekrardan değiştirelim. Ha. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir video arkadaşlar. Bugün arkadaşlar dünya yok etmek oyunu oynuyoruz. Aynen. Adı da Solar Smash. O yüzden ben bu oyunu oynarken şöyle güzel güzel. Bu arada arkadaşlar reklam girebilir. Hiç aldırmayın. Az önce video çekerken reklam girdi. O yüzden yayınlamadım. Ama bu sefer yayınlayacağım arkadaşlar yani. Bu ne? Reklam çıkıyor diye sürekli yayınlamıyorum şeyi. Yeter artık, yayınlayacağım bu sefer. Neyse arkadaşlar, dünya şey oldu. Gitti. Bu ne? Ha, bunu denemiştik, tamam. Bu ne? Of. Bu ne? Tamam. Bir daha donduralım şuraları. Bu ne? Oo, bu bayağı kritik arkadaşlar. Neyse, bunu kullanmayacağım. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bunu anladım. Bu kalkan herhalde. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne diyerek her şeyi gönderiyorum. Çok saçma. Artık buradan hiçbir şey... Nani? Ne? Oha. Başka ne koyayım? Bunu atayım. En önemlisi de sniper. Uy. Neyse, şuraya atalım bunu. Ne oluyor ya? Neyse. Koy, at bunu. Oo, kar topu. Yılbaşı özel yaptım. Arkadaşlar bu ne? Her neyse arkadaşlar. Şimdi burada 0 kişi yaşadığına göre başka bir şey girebiliyoruz. Terraform Mars ya reklam. Neyse arkadaşlar, reklama atladım. Reklama atladım. Şunları denemedim herhalde. O 3 milyar kişi, 2 milyar kişi yaşıyor. Yok, 3 milyar. Dünyayı, pardon, ayı dünyanın üstüne yollamak birazcık kötü bir düşünce olmuş olabilir. Her neyse. Bu ne? <laughs> Dünyayı, pardon, Mars'ı yok etti. Custom Planet ne? Planet'i custom'luyorsun.
Bu neymiş? Neyse. Hadi bakalım. Şimdi. Ne oluyor ya? Bekleyin arkadaşlar. Ben burada hiçbir şey anlamadım ben. O kadar da değil. Neyse şunu şöyle yapalım. Aynen. Güzel gidiyor. Şu ana kadar. Arkadaşlar bu arada bunda çok su yok mu? Yani sizce? Kare değil ki. Tamamen buzda bir kimse yaşayamaz. Her neyse böyle yapalım. Yani şurada bir tane bile kara yok. Değil mi? Burada bir tane bile kara yoksa. Güneşi. Neyse. Lan! Bir dakika. Test mi ediyoruz şu an? Bu patladı. Yok patlamadı. Aa, arkadaşlar patlamadı bu. Neyse arkadaşlar. Şunu mu yapsam? Bu ne bir kere? Nasıl bu? Neyse arkadaşlar. Neyse. Neyse arkadaşlar şunu gönderelim. Test ediyoruz sonuçta değil mi? Arkadaşlar şimdi Tamam, bu iyi. Arkadaşlar neyse. Bunu yapalım. Tamam mı? Şimdi izleyelim. <laughs> Bir dakika lan. Cidden mi? Neyse bu birazcık sıkıntı. Ay, yeri bir daha göndereceğim. Gıcıklık. Ne yapayım işte. Neyse. Bakalım şimdi ne olacak? Tamamdır. Tamamdır. Neyse arkadaşlar. Şimdi burayı da kapatalım. Güzel olmuş. İyi, beğendim. Grafikler. Bu ne? Zamanı durdurabiliyoruz. Güzel. O zaman ben şunları, bunu göndereyim. Gönder. Gönder. Tamam mı? Durdurdum zamanı. O bu ne güzel. Güzel farm yapabiliyoruz yani. Güzelmiş. Bir dakika, ne yapıyor bunlar? Hayır. Dünyamız. Dünyamız. Bir dakika. Bir dakika. Yaktı lan dünyamızı. Ne oluyor? Dünyamız parçalandı arkadaşlar. Yani custom planet. Bu ne? Bu ne? Ne saçma şey bu. Neyse, Persephone neymiş? Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Atladım şunu. Bu neymiş? Silah gönderiyoruz. Durduruyoruz zamanı. Gönder. Silah gönderdik. Gönder. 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 Hatta gel şuradan. Hey. Bir dakika. Ne oluyor?
Ah. Arkadaşlar durdurak bunu böyle <laughs> sıfır kişi yaşıyor. O yüzden değiştiriyorum arkadaşlar şeyi. Bu arada umarım arka plandaki ses size gelmiyordur. Neyse arkadaşlar, bu ne? Zaman kontrolü de var oyunda. Bekle. Arkadaşlar şunları parlaklık. Beyaz. Tamamdır. X, Y konumu önemli değil benim için. Bunu da beyaz yapalım. Tamamdır. Beyaz da çok iyi görünüyor herhalde yani. Neyse. Arkadaşlar şimdi. Bu normal gel olsun bir dakika. Bu arada ekranı tıklayarak şey yapıyorum. At. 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 Atamıyorum. Şimdi uzaylıları atalım. Uzaylılar da koyalım. Birazcık şunlardan koyalım. Birazcık da bundan koyalım. İki tane yeter herhalde. Neyse arkadaşlar. Birazcık bundan koyalım. Buradan birazcık koyalım. <laughs> Oha arkadaşlar. Ne o? Koyalım. Oha! Arkadaşlar dünyamızda yok olduğuna göre burada kimse yaşamıyor demektir. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Hoşçakalın. Bay bay.